Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler var neler yok, onlara bir göz atacağız arkadaşlar. Hemen play tuşuna basarak oyunumuza devam edelim. Easy'de oynayacağız. Oyunu bitirmemiz lazım. Şuna basmakla başlayalım. Şimdi ilk yuvarlak. Bu yuvarlak. Bir dakika. İlk önce üçgen miydi ya? Tamam, direkt tutturduk. Ha, ekranda çıkana göre ilerlemem gerekiyormuş. Neyse, ben buraya yap. Hadi let's go. Aa, protein. Protein bulduk. Protein. Proteinde ne yapacağım ben ki? Aa, burada şey de var. Protein var. Beyin bulduk. Bu iki materyali bir yerde kullanacağız da ama nerede? Burada ne var? Buradan buraya kısa yol açılıyormuş. Buraya da alakamız yok. Burada bakın, burada arkadaşlar, buraya GamersTurk yazarsanız woo! Bizim logo çıkıyor. Adamlar bizim logoyu eklemişler oyuna. Bakın kulaklığına bakın. Farenin kulaklığında bizim logomuz var. Bilgisayarında, camında, şu ne deniyor ona, bu dönen şeyin içinde şeyler var. Logomuz var. Bu şekilde logoyu elde edebiliyorsunuz. Buraya key card lazım. Key card'ı alabilmemiz için de telefon odasından, tamam. Buna baktıktan sonra açılıyor burası, değil mi? Evet. Buraya baktıktan sonra burası açılıyor. Şimdi key card'ın yerini bulmamız lazım. Key card'ın yeri nerede sizce? Çok değişmiş. Evet, oyun değişmiş değil. Oyun direkt farklı. Şimdi biz bu noktaya geliyoruz. Biz bu noktada ne yapacağız? Parking'de key card. Evet. Ama nasıl bulacağız? Lan adam geliyor. Beni bulamaz ki burada. Bulur mu? Allah bul. Allah! Bir saniye kanki. Şimdi burada key card'ı nasıl bulacağız? Biri bana bunu açıklasın. Burada üçlü kilit var. Anahtar mı bulacağım? Anahtar bulacağım. Anahtarı nasıl bulacağım? Kafamda. Oh! Bu arada korkma efekti vereyim dedim. Aslında korkmadım. Ama aslında korkma efekti vereyim dedim yani, böyle bir şeyler yani. Ya abi çok erken öldük ya. Niye bu kadar erken öldük ki? Gerçekten o kadar erken öldük ki. Bu bize sıkıntı çıkaracak. Buradan kırdık. Ben buradan kaçar. Kapı kapı. Şimdi parking. Abi bu key card nerede? Abi sen key bulacaksın, sonra çubuğu alacaksın. Buzdolaplı yere gideceksin. Kutu var çatıda, ona vuracaksın. Sopayı buldum. Biz burada anahtar mı bulacağız? Yoksa anahtar mı bulacağım? Kafamda deli sorular. Hocam sen nereden geldin ya? Gel sana bir doğum günün kutlu olsun dedik. Yol, teşekkür ederiz. Bunu alalım. Bunda ne yapacağım? Bir de anahtar gerekecek bize. Ama bilin bakalım ne yok. Anahtar yok. Hehehe. Sola gidelim. Solda şimdi bununla ne yapabilirim? Bir yerden kutu alacak. Ben solda ne yapacağım? Lan!
Burası kapalı. Gördüm. Al abi onu. Düştü. Magenta Key. Magenta Key'i bulduk, evet. Let's go. İlk anahtarı bulduk arkadaşlar. İlk görevimizi yaptık. İlk görev başarılı. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Öbür anahtar... La oğlum bak git ya. Bu arada TikTok'tan beni takip etmediyseniz arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Sevgili YouTube, size de sesleniyorum bir yandan. Aa, yükseltici al. Aa, tamam. Şunu takalım. Bu bir. Kaldı iki anahtar. Şimdi iki anahtara ihtiyacımız var. Rod beni görmedi. Ben yine stola gideceğim. Stol'daki yükselticiyi alacağız. Sonra buraya geleceğiz. Buradaki arabayı yükselteceğiz. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar. Bunların hepsini yapacağız. Gelelim fasulyenin yararlarına. Buradaki yükselticiyi alacağız. Rod sen ne ara geldin ya? Rod ya. La oğlum. Rod salmıyor ya. Vallahi ben bu Rod beni ne zaman salacak bilmiyorum ki ya. Şunu şuraya takacağız. Aç abim. Evet. Yellow key. Şimdi son anahtar ne tarafta? Son anahtarı nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Son anahtara ihtiyacımız var. Kaldı bir. Dikkat et abi, Rod yakalar. Rod yakalamasın da. Şimdi Rod'un yakalamaması için benim anahtarı bulmam lazım. Yerlerde oluyor abi. Vay siz var ya. Adamsınız be chat. Chat adamsınız. Size kalp gönderiyorum valla. Şimdi hemen şu açalım, şu key card alalım. Burada şeyle alakalı bir gazete haberiyle karşılaştık arkadaşlar. Evin Nun'la alakalı. Yine biliyorsunuz Evil Nun'la bağlantılı gidiyor oyun. Buradan bir kaçayım abi. Key kartı yakaladık. Burada <clears throat> fabrikaya doğru tekrar. Şimdi fabrikada biliyorsunuz bizim elemana bu key kartı vermem lazım. Al kanka. Peki öbür tarafı nasıl geçeceğim? Mystery Key. Bu Mystery Key'i arkadaşlar eğer Easter egg'iniz varsa size böyle bir güzel bir kart alabilirim tekrardan. Teşekkür ederim. Şimdi gel bakayım buraya. Aa! Oğlum Rod nereden geldi? Gel lan buraya. Uy! Bom. Böyle patlarsın hocam. Tamam, bu noktayı da açtık. Sen ne yapıyorsun lan? Selamun aleyküm. La! Oğlum misafire böyle mi davranılır? Bu ne? Süper stick gum. Süper sakız. Ha, burada iki kart yeri var. Update panel. Abi kartla update yap sonra Mike'a ver diyen var. Ice Scream 7 çıktı arkadaşlar. Evet. Onu oynuyoruz. Şu anda bir sıkıntı yaşıyorum, bir saniye. Key kartı upgrade yapmamız lazım. Nerede yapacağız da o da ayrı bir konu. Selamun ya. Reis biz çarp. Elektrik çarptırma. Tamam, yapacağım yeri öğren. Abi arkam öldüm. Ya hayır gelme lütfen. Aa!
Bu adam beni niye öldürmedi? La! Ya şom ağzım ya. Yemin ediyorum. Ya bulamadık arkadaşlar, öldürdük. Tamam, kurtulduk. Aslında benim trap'im var. Ben niye korkuyorum ki bu adamdan? Gel lan buraya. Bu. Ya. Gene çarpıldım. Ya hocam. Ya bir de Easy'de oynuyorum he. Düşünebiliyor musunuz mu? Easy'de oynamama rağmen bu şekilde zorlanıyoruz. Keycard 1. Buraya bomba bırakmışım korkudan, düşünün yani. Burada burayı açacak bir anahtarım var. Ama şu an el yanımda değil. Bunu upgrade etme noktası bulmam lazım. Aha, burası galiba. Aha. Tamam, buraya bir karışım yapacağız anladığım kadarıyla. Ya hocam dur bir dakika. Ya! <sighs> Gene yapamadık. İlk denemeyi başaramadık arkadaşlar. Sakince. Arkamda. Bu ne? Hui! Yeni pasta şekli aldık. Nice. Hocam gel ya. Bu. Şimdi 3 tane mixleme yapacağız. Böyle kafayı yersin. Bunu ben havaya uçurdum da. Ne işime yaradı? Hiçbir işime yaramadı. Create the Biretto Biro. Boom. Bunun sırası nasıl ya? Ya kankim yapma. Lan Rod uyanacak. Rod uyanacak. Çabuk olmam. Yapamıyorum. Gidelim buradan. Aa, upgrade access. Tamam dur. Anladım gibi. Şunu bir alayım ben. Neredeydi o ya? Öyle bir panel gördüm ben. Ben oraya bomba nasıl attım ya? Aa, upgrade access. Tamam, buldum. Tamam, seviye 2. Birinci upgrade'i yaptık. Ben hemen şuradan öbür elemana atacağım. Selam, ne haber? Al, bu senin olsun. Tamam. Evet, buradan yön değiştirdik. Mike. Mike. Bir de silahımız var. Şimdi bu taraftayız ve farklı tarafta, farklı mekandan devam ediyoruz. Burası daha farklı bir yer.
Buradan acil çıkış noktası var. Burada bu var. Gel lan. Boom. Burası daha büyük bu arada. Öbür taraftan kilitli. Ya. Sessiz geldi. Sessiz geldi arkamdan, sessiz geldi. Cinderella ya. Cinderella. Ben böyle bir sessizlik görmedim hayatımda. Yine buzdolabında başladık oyuna. Ya şimdi doğru buzdolabı mı bulacağım? Ne yapacağım? Ha. Tamam, bu şekildeymiş. Abi Rod o kadar sessiz yaklaştı ki. Ne yapacağımı... Adam öldü mü gel? Ya sen de gel. Adam uçtu. Oil. Yağ deposu yeri var. Ben telefona bağlanıyor. Hocam ama boş yapma. Şimdi key kartı da kaybettim. Bu ne? Repair something. Parça bulacağız. Elektrik silahı bozuldu, onu tamir etmemiz gerekiyormuş. Öyle diyorlar. Bir alarm da çalıştırdım şu anda. Hemen yapıyorum silahını kanks. Sen rahat ol. Silah işi bende. O Rod'dan biraz uzak durmaya çalışıyorum. Rod çünkü uyanır uyanmaz beni yakalıyor ya. Yanlış yol. Doğru yol. Aa, bir de materyal mi bulacağım? İki tane parça ihtiyacımız var. Elektro bilmem ne. Bu parçalar nereden çıkıyor? Ayıptır sorması. Aa, burası açılmış. Aha. Brain compartment. Acaba karşındaki brain bilmem nesini buraya mı getireceğiz? Karşıda brain diye beyin bilmem nesi vardı. Burada yok. Burası zaten şey noktası. Tamam. O zaman karşı taraftaki parçanın biri bu tarafta. Adam verecek. Dur kanks. Selam. Hadi Liz. Gidiyoruz.
Liz, it's your turn.
Liz, senin sıran. İki karakteri yönetmemiz de ayrı bir konu. Ayrı bir güzellik. Ama bilin bir eksiğimiz var. Ben o kavanozu nereye götürdüm? Evet. Eksiği çözdük. Kavanozu buraya getirmişim. Robota ben şimdi beyin mi vereceğim? Yapay beyin mi vereceğim gerçekten? Ver kanks. Benim sıram. Benim sıram. Nasıl mümkün olabilir bu? Ya hocam sen nereden geldin ya?
La oğlum. Tamam, çözdüm çözdüm çözdüm. Beyin koydum. Oil tank. Yağ bulacağım bir de buna. Ben buna yağ nereden bulayım? Şekeri Mike'a var, eşya parçasından biri o mu? O mu lan? Harbiden. Peki nerede? Ben o sakızı nerede gördüm ya? Yakalandım. Oyunun map'ini bu sefer daha büyük yapmışlar. Gerçekten ya. Niye bu kadar büyük? Çok gereksiz büyük he. Bu sefer. Gerçekten bayağı devasa yapmışlar. 7. oyun zor olmuş. Aha. Bilmem ne fluid bulduk lan. Aa, adam basmadı. Adam öldü Müge Hanım. Bu bir. Ha bilmem ne fluid. Tamam, bulduk. İkinci parça oymuş. Nerede gördüm? Şurada gördüm. Nerede gördüm ben onu? Aa, la 2 dakika önce gördüğüm şeyi unuttum. Buldum. Hocam boş yapma. Bomba patladı. Ne yaptık şimdi? Bunda ne yapıyorum? Alarm çalıyor her bastığımda. Ben bu silahla ne yapacağım? Liz'e vereceğiz. Diğerine veririm. Diğerine verip bu Liz ne yapacak acaba? Aa, köşede yazıyormuş. Ne yapacağım? Reactive the bir tane kilitli kapıyı devre dışı bırak diyor. Saatten dolayı mı izlenme GG? Bence sanmıyorum ya ondan olacağını da bilmiyorum. Dur bakalım. Aa, anladım ne yapacağımı. Ya hocam. Tamam. Yaptık. Bunu at. Sıradaki ne? Open list exit door. Exit door. What? Ne door? Aha. Bilmem ne bilmem ne. Bu bir. Evet, birinciyi doldurduk. İkinci protein mi acaba ya? Bu proteini nerede kullanacağız? Proteins. Bir kaldı. Aa, hayır hayır, oradan geçmek istemiyorum. Öleceğim bak, son hakkım zaten. Şimdi diyor ki sıvı akacak abi diyen var. Allah Allah. In the using the communicator.
Mike, it's your turn.
Break the electronic anchoring. Anchoring ne ya? Bilmem ne anchoring. Break the anchoring ne di? Ha, burası.
Ya bu muydu yani? Aa! Şimdi ne oldu? Sıvı aktı. Boruyu kırdık. Küçük bir ipucu aldım. Bu boru şeyden akıyor değil mi şimdi? Get the pipe de. Ney? <laughs> Şeyi al diyor. Pipe bilmem nesini al diyor da. Şimdi bu sıvı bir yerden dökülüyor. Bilin ama nereden dökülüyor arkadaşlar. Pipetle ile yağ alacaksın abi ondan. Ha. Bir dakika. Abi vay, bu adamdan korkuyorum yemin ediyorum he. Gerçekten. Çok sıkıntılı. Dur, bunun yeri benim düşündüğüm yer mi? Orada başka bir parça varmış. Şu. Bundan şey yapacağız. Öbür tarafa gidip yağ alacağız. Tamam anladım. <coughs> Anladım. Kanka hemen bir yağ alıp gelir misin?
On. We have to get out of here as soon as possible.
Bu yağ şey noktasından mı alacağız? Pembe sıvıyı mı alacağız? Bir dakika daha. Pembe sıvı mı alacağız? Ya. Kanka yapma. Çok kötü yerde. Vay. Ben buradan kaçıyorum. Aldım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Salın beni. Tamam. Yağ mini rod için. Okey. Yağ mini rod için kullanacağız. Bunu şuraya bir koyalım. Lise geçelim. Selam Lis, ne yapıyorsun? Sıra sende. Tamam. Şimdi bununla ne yapacağım? E peki mixleme nasıl? Hamster'a nasıl ben? Bir dakika lan. Hamster'a tedavi bul diyor. Ama bilin bakalım ne yok. Sırası ne? Karışım sırası, karışım sıralamasını bilen var mı? Nasıl yapacağız ya? Biri patladı abi. <laughs> Adam öldü mü? Ne yaptım lan? Ya yapma yapma yapma, çok tehlikeli yer var bura. Ya. Hayır. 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 Hayır, öldüm. Öldüm. Öldüm.
Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Ice Scream 7'nin bitiriş videosunu çekmeye çalıştık. Aslında yapmıştık. Çok az bir şey vardı. Formülü tam yapıyordum. Arkadaş geldi beni öldürdü. Formülü yaptıktan sonra büyük ihtimalle kaçacaktık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başaramadık. Bir bölüm daha çekeceğim hızlıca arkadaşlar. O bölümü de hemen bekliyor olun. O videoda hemen hızlıca gelecek arkadaşlar. Bu da bir deneme videosu olun. İlk defa bir tane Ice Scream videosunu ikinci bölümde yapamadım ya. Vay be. Gerçekten inanılmaz. Yine devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.